Lülü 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 lülü. Anneciğim nereye gidiyorsun ve merhaba arkadaşlar. Uf vay be, ne güzel eller var. Bu yüzlerle, bu ellerle bak. Bu eller size merhaba diyor. Merhaba eller, bak bunlar size şu an e, merhaba diyor. Merhaba diyen eller. Ama bunların diyesi soru işareti yakında gelecekmiş. Merak etme arkadaşlar, yakında size el sallayanlar gelecek. Bak çok iyi espri. Yakında el sallayanlar. Şu an bütün eller like, siz like atmanızı istiyoruz. Tek yapacağınız şey like, abone zil arkadaşlar. Hiç zor bir şey yok arkadaşlar. Like, abone zil. Like, abone zil. L, I, K, I, A, B, O, N, E, Z, I, L. Şimdi bu oyunda amacımız Tokat Savaşı. Osmanlı Tokadı döndürün. Tamam, Osmanlı Tokadı değil ama bu İngiliz yapımı ama olsun. Osmanlı Tokadı oyunu diyeceğim ben. Bugün sizlerle bunu oynayacağız. Bu oyunda bu ellerden en iyisi ne? Duyamıyorum. Şu an de duydum. Şu an diyorsunuz ki bu ellerden en iyisi Osmanlı Tokadı. Osmanlımız çok iyi topladı. Bütün devletlerden en iyi elleriyle tokat çarpan Os- Osmanlılarımız var ya. Helal olsun lan siz askerlerimiz. İşte onlara bir özel bir video yaparız. Hoppa şimdi oyunda amacımız tokat çarpacağız. Dur dur şurada hemen söyleyeyim de. Neyse o savaşa gidin bile. Lan anneciğim ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Oh, bir elde özellik varmış. Bu Bart Fast ne? Lan bu taş ne? Oha. Taş geliyor lan. Alın lan. Vay yedi. Hop. Lan. Lan düştüm anneciğim. Neyse düştüm. Bir şey olmaz. Olur öyle şeyler. Olur öyle şey. Neyse bak burada tokatlar var. Ne kadar tokat atarsak o kadar gelir arkadaşlar. Mesela bak bu sıfır be. kırk beş tane tokat nasıl yapayım? Neyse. O göreceğiz artık. Biz yeter ki savaşalım. Mavi yer hiçbir şey yok. Dur alın lan öl. Hop tokat attım güzel. Gelme. Lan. Lan kim beni taş yaptı? Au! Lan ne oldu lan, taş oldum bitti. Yanlış yere mi geldim lan ben? Dur yanlış yere geldim. Nasıl çıkacağım lan? Öleyim en iyisi. Ölüyorum ben. Ay geri geldim. Merhaba ben geldim. Ölemedim. Sizi öldüreyim demiyorum. Hop öl bakayım. Senin tatlı şeysine. Ne güzel tokat attım lan. Ay anneciğim. Anneciğim ayağa kalk anneciğim. Bu ne lan? Allah Allah anlamadım. Sanki tokat çarpınca yapıyor. Oha. Oha lan ağaç yaptık lan, düşüyorum. Ben de yeni bir tokat almam lazım. Tokat. Lan o ses ne ya? Yine elleri alabilir miyim acaba? on tane için yaptım da. Yetmez. Aa oluyor lan on tane. Ne oluyor lan? Olmuyor mu? Lan on tane tokat istiyor lan işte. Aldın mı? Alo. Aldım mı hiç bilmiyorum ama. Of, hiç fikrim yok lan, aldın mı? Ha yetmiş istiyor. yetmiş. Bir diye gördüm ama ben. Benim gözüm iyice bozulmuş lan. Yaşlandım işte. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle gidelim de. Bir tokat savaş yapalım. Gelin lan, burada tokat yapacağım.
Hop al bakayım. Olmadı dur. Olmadı dur. Olmayacak. Daha. Ya Allah aşkına ne biçim tokat savaşı. Tokat mı yapıyoruz ne anlaşılmıyor ki. Ne oluyor lan? Bu ne? Oo, hızlanıyoruz hızlanıyoruz. Anladım. Tamam iyi hızlandım. Hızlandım hızlandım hızlandım. Of, tokat atıyorlar birbirlerine. Çok kötü tokatlar. Osman tokadı mı oynuyoruz? Da! Oy ya. Lan olmadı lan. Ya Allah aşkına ne oluyor lan? Renksiz yaptı lan her yeri. Lan bana bir şey musallat oldu. Lan bu beni çekiyor, ne oluyor? Oh, düşüyordum az kalsın. Herkes taş yapıyor lan bu. Anneciğim düştüm lan. Osman tokadı bu da güzelmiş işte, bak böyle düşürüz. Anneciğim. Tamam şimdi yine gidebilirim. Gidebiliriz hop. Ee, kırmızı mı gitsek? Kırmızı kırmızı kırmızı. Hadi bakalım pes etmeyeceğim. Sen taş olmuşsun tamam. Başka kimi vurabilirim? Hop gel hoppa işte bu. Tamam şimdi bu yandan birine intikam alacak ve aldı bile. Lan Necip taş oldum. Ya Allah aşkına ne beni taş yapıyor lan? Ey gücü o. O bana oluyor bir şey diyordu. Anladım. Bunlar bir bayağı birbirine düşman olmuş. Gidin lan siz orada oynayın. Taş geliyor. Alın. Of olmadı. To lan bu, bu ne? Top oldu. Bu ne? Tamam bana birisi vurmasın. Bu tokatla sizi hiçbir şey vurmayacağım. Sessizlik bak böyle olacağım. Son bir gelecekler. Ben de bir tokata basacağım. Oo ne güzel olacak. Neyse korkmayın lan benden. Gelin lan buraya. Hop olmadı. Anneciğim düz, düzgün bir zaman bulmalıyım. Düzgün bir zaman bulmalıyım. Al lan. Au, hiç anneciğim lan acıdı acıdı acıdı. Bu iyi değildi işte. Ya bu ne ya, bu ne? Bu ne? Renksiz yapıyor lan her yeri bu. Göremiyorum. Bu ne, renksizleri istemem. Renkli renkli şeyler daha iyi. Ya bu bana ne yapıyor ya? Ben niye bunu... Lan bu ben... Lan... He anladım. Ben bunu mu çekiyorum lan ben öyle iple? Uh. Ben diğer tarafa gidiyorum. Siz ne yaparsınız yapın. Koş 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 koş. Yeter ki siz bana bir şey yapmayın. Şurada güzelim. Lan niye öldüm? Lan niye öldüm? Niye öldüm? Alt tarafı karşı adaya geçtim mi diye olmadı. Pes etmek yok lan. Da. Hop. Olmadı. Dur olmadı. Bir dakika düştüm lan hop. Anneciğim rahat bırak beni. Elektrik vurdu. Lan bu adam benden ne istiyor? Bırak beni lan. Oha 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 oha. Görünmez eldiven almış. Bende on iki tane var. kırk beşe kadar nasıl biriktireceğim lan ben? Gir bakayım. Hop. Ya Allah aşkına tam da girdiğimde mi öldüm ya? Bu ne biçim elde vurmaya oyunu lan? Gir şuraya. Geliyorum lan oraya. Hop al vurmadı. Dur adam iyi zıpladı. Bak iyi zıpladığı için yapamadı. Anneciğim sevmiyorum ben bir şey. Ben masumum ama karşıdaki adaya geçsem yine öleceğim diye düşünüyorum. Oha burası ne lan? Siz gidin ben gidiyorum. Birazcık ben şu bulutların üzerinde oynayacağım. Oynayacağım da oynayacağım. Burası ne? Bulut var. Ne güzel. Ben burada duruyorum bak. Burada bana bir şey yapamazsınız umarım. Ana o ne lan?
O ne? Orada bir şey dönüyor lan. Lan minibüs. Lan Bağcılar minibüs geçiyor. Ne oluyor lan, orada ne var? Siz tokatlaşın orada, ben orada bir şey var ona bakacağım. Tokatlaşın siz. Lan tokatlaşın diyorum, başka bir şey mi? En azından teşekkürler. Karşı adaya geçirdiniz beni. Karşı yere geçirdi lan beni adam. Al lan. Olmadı. Hem de bir de taş olun lan. Bu taşa değdiğimizde dönüyoruz lan. on üç tane çekil lan. Hop baş devam. Of, herkes karşı adada. Ben de burada adadayım. Ya ne oluyor lan? Lan elime bir şey oldu, parlıyor. Elim parlıyor. Hoppa. Ne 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 elemez ki lan. <laughs> Kaçayım derken ben düştüm lan. Ne biçim iş lan bu. Diğer yerlere de bakacağım. Hop. Alın lan. Neyse boş ver. Ölmeyin de daha iyi. Ölmeyin daha iyi. Hop hop hop. Gelin lan. Gelin lan. Gelmeyin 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 lan ne ya? Oha ne oluyor? Ah! Tamam iyi tokat çarptım ama adam benden intikam almaya gidecek. Lan bu adam ne? Aa anneciğim bu sarı kartı seçmiş. Sarı kartlardan korkarım. Annem koş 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 koş, ben masumum, ben masumum, ben masumum, ben masumum. Mama masumum, ben masumum, ben masumum, ben masumum. Allah'ınızı seviyorsunuz, bana bir şey yapmayın. Of, şuradaki adam var ya, durmadan niye oynuyor? Karşı adaya geçersiniz, ben size bir vururum olur işte. Lan what the. Bir tokat atayım dedim, işe bak neyse. Şimdi şurası ne? Oo burası neymiş? Şuradan başlayalım. Ne oluyor, bu ne? Bekleyin, varlıklar yükleniyor. Ne oluyor lan, başka bir oyuna mı girdik? Duy da adam deliye düşüyor ama bu oyun öyle değil ki. Tokat çarpıyoruz biz lan. Ee, ne oluyor lan? Nereye geldim ben? Hello. Allah Allah. Neyse. Bir yere geldim de. Umarım kötü bir yer değildir. Game mode. Sanki başka yere gidiyorum. Um, game mode. Hadi bakalım gidelim. Gidemiyorum. Bir, bir ikiye lazım lan. Normal arena, sadece arena. Sadece arenaya gidelim. Hop. Burada ne var? Ya ne biçim arena lan burası? Ama altı atlayarak ben oraya gelmiştim. Şimdi yine atlayacağım. Uu, evet geliyorum. Havadan sarkan tokat. Geliyorum lan, havadan gelmedi, ne oldu şaşırdınız mı? Hop. Ya, hoppa tokat. Ulan olmadı, dur. Gel lan, gel lan, gel. Oha ben ona tokat çarpayım derken o bana tokat çarpı. Lan bu adam ne biçim adı? Lan bu Sonic mi lan bu? Of vallahi çok kötü. Yok artık. Böyle oyun olmaz olsun. Böyle oyun olmaz olsun lan. Elime ne oldu? Elime ne oldu? Lan elime ne oldu? Huu, güzel ellerim var demek. Gelin bakayım buraya. Hop. Lan anneciğim tamam, gelmeyin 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 gelmeyin. Gemi ne?
Üf, vallahi düşerken öyle mi ölüyoruz lan? Elime az önce güzel bir şey gelmiş lan, o neydi? Kırmızı el. Lan ben ne biçim yerdeyim? Cehennemin dibinde mi? Ölün lan. Of lan ben onlara vurayım derken bu ne biçim oyun? Öleyim de o diğer yine o portala gireyim. Belki yerimi yerime, yerime dönerim. Geri dönmek istiyorum. Ya ne Allah aşkına. Kendime gidecek miyim? Gitmeyecek miyim? Anlaşılmıyor. Bence bu harita değiştiriyor. Slap battles, battles, battles. Oh, geri döndüm herhalde. Umarım geri dönmüşümdür. Hayır, yine aynı yere dönmüşüm herhalde. Ya elim gitti ya, öf. Oo, siz dövüşüyorsunuz. Benim elim niye parlıyor lan? Parlayan el gücü. Gelin lan. Dık dık dık, aranızdan gidiyorum. Merhaba, ben aranızdan gidiyorum. Ama şimdi lan elim parlaması gitti ama yine de pes etmeyeceğim. Gel lan buraya. Hop ya. Merhaba, ben de arkadaş oldum sizinle. Bakın arkadaş olmadan gidiyorum. Dık dık dık. Ben neyse bak arkadaş oldum. Arkadaş oldum. Bak size bir şey yapmıyorum. Gel. İlk önce sen buyur. Buyur. Buyur buyur. Geçin geçin. Ben de geleyim. Lan ne oldu? Bu küpe değdim mi diye öldüm. Ya Allah aşkına bu ne biçim oyun? Bu oyunda ölmemizi istiyor. Her öldüğümüzde sanki bir para kazanıyorlar. Ölüm para kazandırmaz. Tamam siz dövüşün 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 dövüşün. Dövüşün diyorum, dövüşün. Bak onlar arkadaş olmuşlar. Ya ama haksızlık, bana arkadaş olmuşlar. Vallahi arkadaş olmuşlar. Oha oha oha. Bu ne biçim tokat? Yardım edin. Yardım edin lan. <laughs> Herkes bana tokat çarpıyor. Ya bu ne biçim oyun ya ya ya. Ya bu ne biçim oyun ya. Ben geri gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Siz ne yaparsınız yapın, ben gidiyorum. Bakın gelmeyin yanıma, gelmeyin ya. O adam ne istiyor benden ya? Şu küpe değmeyeceğim. Tamam, şu küpe değmedim. Ne oluyor? Ya bu oyun ne biçim oyun ya? on yedi. Ne alabilirim, ne alabilirim, ne alabilirim, ne alabilirim? sıfır. on, yetmiş üç bu. Bu kaç? Oo, çok. Ama belliler hiç bana yetmiyor ki. Oraya değil, buraya. Hop. Şimdi nereye gitsem sadece arena. Selamünaleyküm. Ben şimdi sana tokat çarpmak için geleceğim. Merak etme. Arkadaş olmuşlar bunlar. Arkadaş olmuşlar ya. Ben çektim çileler ne? Yok artık. Oha. Lan bu lan otobüs niye geçiyor? Lan herkes arkadaş olmuş. Yuhu, arkadaş olmuşlar. Olmamışlar. Olmuşlar mı olmamışlar. Oyunda arkadaş olmak diye bir şey var. Öl, ölecek misin? Adam uçuyor ama ya. Adam uçuyor ama. Oha oha. Osmanlı tokadından daha kötü yaptınız. Osmanlı tokadı daha iyi. Arkadaş olmuşlar ama bunlar arkadaş olmuşlar. Arkadaş olmak diye bir şey yok ki. He. Ya bu ne? Renksiz olduğum için göremiyorum. Renksiz çok kötü. Ama herkes bana tokat atıyor. Hoppa, ayağa kalkmayacaktım. Orada ayağa kalkmayacaktım. Uf, bu ne biçim oyun ya. Vallahi böyle oyun oynamaz olsun. Ne biçim tokat bu? Ya yine mi bu renk ya? Ya tokat atmayın. Allah'ınızı seviyorsunuz, tokat atmayın. Alın lan, alın ben bunu. Oh iyi, on dokuz tokat. Koş koş koş. Tamam, özür dilerim. Aa, bu da benden biri. En azından birinci seviyelik. Birinci seviyelik kişiyle dövüşüm. Hop, oldu mu? Hop, at, attım mı?
Ama bir elim parlayarak vuruyorum. Hop gel buraya hop. Ben ona vurdum, o da bana vurdu, ne güzel. Bak oyunun ortasında olmalıyım. Bir şey olmayacak öyle. Hop lan ama ya ya he anladım. O süre bittiğinde ölüyorum, o adama tokat almamalıyım, anladım. Ya ama otobüs geçiyor, otobüs de. Ya otobüs de. Öl bakalım. Oha yok artık. Neyse ben gidiyorum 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 geri gir. Tokatlık yapacağım, tokatlık gel. Ah! Ya Allah'ım yine aynısı oldu ya. Vallahi yine öleceğim. Bari son bir kez sizi öldüreyim. Yine sizi öldüreyim. Ah! Ah! Öldüreceğim lan size. Gelin lan buraya. Öleceğim. Bari sizi de bir tokat atayım. Gel tamam sen gitmiyorsun. O zaman bari seni bulayım. Gel lan buraya. Senin yüzünden. Senin yüzünden oldu. Gel lan buraya. Senin yüzünden oldu lan. Oh. Ya, tamam bari üç saniye. Bu iş daha burada bitmedi. Ah. Ne güzel öldüm. Ne çok iyi bir ölüştü. Vay be ama gerçekten iyi ölüştü. Bu sıramayacak. Ne? Ah. Bak bu adam gibi şu an içimde bağırış var. Bu ne? Tokat savaşını başlamak üzere katılmak üzere. Evet. <laughs> Ne? Ne oluyor? Oyun on, on bir saniyede başlayacak. Vay be. Ne oluyor? Yoksa ödülümüz bir slap mı? Slap slap slap. yirmi dört tane slap'ım var. Yine bir el almak istiyorum. Hadi başlasın. Bir şey, bir şey mi diyoruz? Oh! Başladık bile. Hmm, tamam. Bir turnuva. Onun için ben hep geçit edeceğim. Hep böyle vuracaksın değil mi? Vuracaksın değil mi? Hop tamam. Hop gel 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 gel. Büyük parça. Hop al bakayım. Sen de bana vallahi hayır hayır. Herkesin eli ma beyaz. Herkesin eli birinci seviye lan. Oo tamam anladım. Bu bir çekişmeli mi maç olacak? Gel gel gelme tamam. O zaman ben de şu tuşa basıp sizin yanınıza göre. Hop. Ya hoppa lan oldu. Bir dakika kendime vurdum. Çok yani sanki tokat çarpayım derken kendime vurdum. Ya ne biçim şarkı lan bu? Hop ya. Hop tamam. Şimdi çok güzel. Yine bas hop ya. Bu yana oldu. Hop. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yu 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 yu. O sen arkadaş olmuşsun. Selamünaleyküm sana vurayım. Hoppa. Ve yine bir videomuzun sonuna geldik. Allah ne istiyorsun ben? Al bu tokat size gelmesin arkadaşlar. Bu tokat işte biz de böyle vurun arkadaşlar. Tek yapacağınız şey like abone. Like abone. Tamam sizi vurun arkadaşlar. Tek yapacağınız şey bu kadar. Like abone arkadaşlar. Bak. Abone şu tokat eliyle vurun arkadaşlar. Ama şu arkamızda erkekler de şu an vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar videomuzun maalesef videomuzun sonuna geldik. Al bu tokadı. Neyse siz daha iyi tokat atarsınız lan. Dur yavaş yavaş. Şurada videoyu söylüyorum.